Dünyada kurulması en zor cümle, sorulması en zor soru nedir sizce? Bana yardım eder misin sorusunu sormakta niye bu kadar zorlanıyoruz? En başta egomuzu mu zedeliyor ya da bilmiyorum alt başlığını simgeliyor diye mi bu soru cümlesini kurmakta zorlanıyoruz? Her şeyi bilmek zorunda mıyız? Ne olur bir şeyleri de bilmeyi verelim. Ne çıkar ki? Birinden yardım istemek, birinin yardım talebine böbürlenmeden, kibirlenmeden yardım etmek, el uzatmak ne kadar zor olabilir ki? Ben doğru sorularla dünyanın değişebileceğine inanıyorum. Çünkü çocukluktan beri sürekli olarak doğru cevabı vermeye odaklandık ama doğru soruyu soruyor muyuz ya da soru sorabiliyor muyuz diye hiç düşünmedik. Çok da kafa yormadık bu konuya. Bu minvalde network marketing yapanlar için doğru sorduk mu diye bir kitap yazdım. Sorularla dünyanın, hatta iş, kariyer hayatınızın komple değişeceğini ve başarılı olabileceğinize inanarak yazdım bu kitabı. Doğru soruları sormaktan hayatınız boyunca vazgeçmeyin. Görüşmek üzere.